Herkese merhabalar. Bunu, bu bölümü daha doğrusu ikinci defa çekiyorum. Çünkü ilk e, çektiğim zaman video çekiş aşamasındayken kayda başlamamışım. R L sıfırı tekrar çekeceğim o yüzden. Burada yaptığımız şey basit. Bize yine kısa bir öğretici veriyor. Buradan sıfat nesne algılamaya veriyor. Biz burada diyoruz ki e, bunları buraya getir, yani çipe yükle. Çipe yüklemesini yapıyor. Daha sonra ayarla diye bir seçenek veriyor arkadaşlar bize. Burada diyor ki elli bir kilometre hızla, ortalama elli bir kilometre hızla bu arabayı sürmeniz gerektiğini istiyor. Ben bunu daha önceden ayarladığım için tekrardan denetimli öğrenme yapmayacağım. Denetimli öğrenmede işte sağa sola geçerek bu arabaların şu hizadayken sağdan sola geçerek arabaların solamasını öğretiyorsunuz yapay zekaya. Gördüğünüz üzere. Ortalama elli bir kilometrenin üstünde hızlı bir şekilde gitmesini istiyoruz arabanın. elli yedi nokta iki kilometre hızla gitti. Kaydet ve çık dedi. Tüm görev bununlaydı. Ee, R L sıfır bu kadarlık bir görev. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın.